Bizim çok sevdiğimiz bölümlerden birindeyiz. Bir soru, bir cevap.
Evet.
Şu an sen benim ne soracağımı bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
Ben de senin ne soracağını bilmiyorum. Ama sen istiyorsan söyle bana önceden, ben biraz düşünebilirim.
Öyle yok öyle şeyler.
<laughs> Öyle yapmıyoruz. Peki önce ben soruyorum o zaman.
<laughs> Hadi sor.
Bu beyin makinesi okumaları sırasında bir sürü kitap okudun, bir sürü araştırma sonucuna baktın, bir sürü web sitesini taradın, deli gibi öğrendin.
Evet. Hı hı. Evet.
Kendi hayatına en yüksek katkısı olacağını düşündüğün, hatta belki hızlıca hayatına soktuğun şey nedir bu okumalar sonrasında?
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şu, duygu bir algoritma insan beyni içerisinde. 7 tane ana rengi var ama ara renkler de var aynı zamanda. Bir de onun üstünde bir bilişsel, rasyonel seviye var. Bu ikisinin arasındaki ilişkiyi daha dikkatli düşünmem gerektiğine karar verdim açıkçası.
Çok güzel.
Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. İnsanın beynini tanımak onun üzerinde daha çok etki sahibi olmasını sağlıyor. Bu yüzden çalışıyoruz, bu yüzden öğreniyoruz. Etki sahibi olabilelim diye. Yani bir örnek veriyorum. Az önce pat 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 diye bir ses duyduk. Onun artık amigdalayı ve refleksleri tetiklediğini biliyoruz.
Harekete geçirdiğin.
Bu çok büyük bir güç bence. Çok güzel bir şey.
Çok çok güzel. Ben de hemen söyleyeyim. Kendi soruma da cevap vermek istiyorum izninle.
Tabii tabii.
Ben de defalarca bunu yaşadığım halde mesela yapılacaklar listesi tutma, düşüncelerini aktarma konusunda yavaş yavaş yaptığım, bir miktar yapmaya çalıştığım bir şeydi ama şimdi tamamen beynimi bir kayıt cihazı olmaktan çıkarmak yönünde çok ciddi bir enerji hissediyorum. Yani hemen hayatıma geçirdim. Defterim var. Aklıma gelen tüm düşünceleri, eylemleri, aksiyonları oraya kaydediyorum. Böylece PFC'nin, prefrontal korteksin yaktığı enerjiyi azaltıyorum.
Beynini ferah tutuyorsun, daha iyi iş yapsın diye.
Beynimi ferah tutuyorum. Evet.
O zaman ben kendi soruma geleyim. Bir insanı ikna etmeye çalışıyorsun karşında ve onun beyninde bir yere etkileme, müdahale etme şansın var. Neresiydi? Neresi olurdu?
Neresi olurdu? İkna etmekle ilgili düşündüğümüzde iknanın birçok veçesi var, birçok unsuru var, birçok tarafı var.
Kolay soru değil ha.
Değil, değil, değil. Şimdi işin bir mantık tarafı var. Ama mantık sadece bir şeyin birinin bir şeye ikna olması için yetmiyor.
Yetmiyor.
Retorik tarafı var. Yani senin o şeyi ona nasıl izah ettiğin tarafı var.
Evet. Evet, evet, evet.
Şimdi beyin araştırmalarından ve okumalarından sonra şunu da gördüm. Mesela sunum yaparken de beynin tamamına hitap etmeye çalışmak önemli.
Doğru.
Yani sadece mantıklı argümanlarla sunum yapmak yetmiyor.
Evet.
Belki de limbik sisteme hitap etmen gerekiyor. Bazı duyguları uyandırman gerekiyor.
Evet.
Uzak hafızaları çağırman gerekiyor olabilir.
Evet.
Yani beyni tanıyan birinin, bu seriyi izleyen birinin yapacağı sunum da başka türlü olacaktır.
Hmm. Tabii, tabii, tabii.
Biz her şeyi...
Sanki biraz zaman mı kazanıyorsun bu arada cevap için?
Evet, ben soruyu bile unuttum, öyle söyleyeyim sana.
<laughs> Karşı taraftaki insanı ikna etmek için beyninin neresine dokunursun?
Hala ikna edemedim mi seni? Bu soruya cevap veremediğimi biliyorsun.
Edemedin, edemedin.
Dokunmaktan kasıt nedir?
Ya etkilemek işte.
Etkilemek.
Neresini etkilerdin beyninin?
Limbik sistemi etkilemek isterdim.
Limbik sistemi etkilerdin. Güzel. Çünkü diyorsun çok daha içgüdüsel, çok daha arka taraftan gelen, çok daha değil mi?
Mekanizmasını anlamakta zorlandığımız, çok böyle kompleks, diğer taraf PFC, prefrontal korteks biraz daha benim de üzerinde hakim olabileceğim, diyaloğa girebileceğimiz bir taraf.
Anladım. Güzel. O zaman ben de kendi cevabımı vereyim kendi soruma. Ben olsam şöyle düşünürdüm. Zaten aslında bununla ilgili birkaç tane deney de var. İnsanlar ensefalogramlarla, yani beyne bağlanan, beyni tanımaya çalışan monitörleme, izleme yöntemleriyle biliyorlar ki bir kararın davranışa dönüşmesinden milisaniyeler önce beyinde o karar alınmış oluyor. Yani insan bazı durumlarda kararı aldıktan ve eyleme geçtikten sonra o karara geçtikten haberdar oluyor ve rasyonalize ediyor.
Bunu rasyonize ediyor.
O yüzden ben amigdalaya dokunurdum.
Oo, çok güzel.
Duygu noktasına dokunurdum. Çünkü insanlar bence en çok oradan ikna oluyorlar.
Onu halledersem gerisi hallolur diyorsun.
Evet.
Çok güzel bir soru cevap oldu. Ben de çok şey öğrenmeye devam ediyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz. HerGünÖğren'de gelecek bölüm.
Beyin temelli ve araştırmalara dayalı sonuçlara dayanınca kendimi çok daha güçlü hissetmeye başladım.
Prefrontal korteks içinde ve beynin diğer bölgeleri içinde aynı şekilde daha çok kullandıkça ve daha çok kullanacak eylemleri yaptıkça.
Bir de çok ilginçtir, beyni beyin yoluyla anlıyoruz.
Evet.
Beyin Makinesi serisinin sonuna geldik.